Hırkamızın roba kısmını tamam ettim. Robamız tamam oldu. Kaç tane artış yaptık? Kaç sayıya ulaştık? Şimdi onları söylemek istiyorum size. Ona geçmeden önce kaç ilmek başladık ee, hırkamıza onu anlatalım. Hemen şöyle biraz yakınlaştırmak istiyorum. seksen ilmek ile başladık. üç numaralı şiş. üç numaralı şiş ile başladım. seksen ilmek. Bu seksen ilmeğimizi dört sıra iki dört sıra bir ters bir düz olarak ördük. iki dört sıra haroşa olarak ördük. Ve hemen haroşalarımıza geçtiğimizde ilk ilik evimizi açtık ikinci sıramızda ve açtıktan sonra hemen şöyle göstermek istiyorum. seksen ilmek toplamı seksen ilmenin hemen göstermek istiyorum. iki ilmek artma yerlerimiz. İkişer ilmek artma yerlerimiz de var. on beş ilmek ön kısımda var. on ilmek kollarda ve yirmi iki ilmek, evet, yirmi iki ilmek arka kısımda var. Bu şekilde sıramızı tamamladık. Kaç tane artış yaptık? Hemen şuradan göstermek istiyorum. Bismillah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi defa artış yapmışız. Hemen şuraya şöyle yazalım. Artış yirmi defa. Evet. Şimdi ise kol ayırdımını yapacağız.
Şişimizdeki ilmeklerimizin sayılarını da söyleyeyim ben. Oraya yazalım. Üç buçuk numaralı şişle devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, otuz beş tane burada ilmeğimiz oluşmuş. otuz beş ilmeğin hemen bir tanesini ben buraya veriyorum. Şu kısma, ön bedene. Burada iki tane artma yerimiz vardı. Birini kola vereceğim, bir tanesini ön bedene vereceğim. Kolda ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada bir yanlışlık yaptık. Hemen ilmeklerimiz ters düz olarak öreceğiz. Ön sırada ilmeklerimizin yerlerini değiştirdiğimiz için hemen örüp geleyim, tekrar sayayım. elli iki tane kolumuzda ilmeğimiz oluşmuş. elli ikiye buraya bir, iki ve üç. üç tane ilmek attım. üç tane artış yaptım. Dönüyorum, kol çalışacağım. Şimdi kol kısmını öreceğim. elli iki tane ilmeğimiz vardı. üç tane daha yaptım. elli beş tane ilmeğimiz oluştu. Hemen burada arkadan ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bu üç ilmeği ters olarak örüyorum. Bundan sonra bir ters, Bir düz olarak gideceğiz. Arkada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Dün e, örgünün düzünde, iyi yüzünde ilmeklerimizin yönlerini değiştireceğiz. Buraya geldiğimde iki artış daha yapacağım. Şuraya kadar örüyüm. Evet. Şimdi bu e, artma yerimizin ilmeğin bir tanesini ön bedene, bir tanesini kola vermiştik. İki tane ilmek daha arttıracağım buradan. Toplamda beş ilmek koltuk altından artmış olduk. Şimdi bu sıra ilmeklerimizi düz, ters, düz olarak yerlerini değiştiriyorum. Toplamda ilmek sayımız kaç tane oldu? elli yedi tane kolumuzda ilmeğimiz oluştu. elli iki tane ilmeğimiz vardı. beş tane arttırdık. elli yedi tane ilmeğimiz oluştu kolumuzda. Hemen şöyle göstereyim. otuz altı tane, yanlış olmasın, şu ön bedeni bir tane daha sayayım. Evet, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, evet otuz altı tane ön beden, elli yedi tane, elli yedi ilmek kollar. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Ben yedi sekiz santim kadar, on santim kadar hiç artma eksiltme yapmadan bu şekilde örmeye devam edeceğim. Ve ondan sonra kolda kesmeler yapacağım. dört beş tane kesim yapacağım. Modelimizi aynı şekilde uyguluyoruz. Hırkamız tamamen modelli olacak. Evet, şimdilik şemamız bu. Arka kısmını da sayısını biraz sonra vereceğim inşallah. Evet, ilk kolumuzu bitirdim ben. Tamamladım. Şimdi şuradan göstermek istiyorum. sekiz santim on santim kadar ördüm. Ve ilk kesimimizi yaptık. Tekrar iki, dört, altı, sekiz sıra ördüm. Bir kesim daha yaptım. sekiz sıra ördüm. Bir kesim daha yaptım. Yine sekiz sıra ördüm. Ve sekiz sırada bir bu kesimlerimizi yaptık. Şu şekilde göstereyim. Bu beş altı santim örüp bitirdik.
Bu kestiğim yerler karşılıklı olarak kesiyorum. Hemen şuradan göstermek istiyorum size. Evet, on santim ördüm. on santim ördükten sonra hemen ilk kesimimizi yapıyorum. Kol ilmek sayımızı da söyleyeyim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz ilmek. elli sekiz ilmek de burada var. Hemen ilk kesimimizi yapıyoruz. Kesimimizi yaptım. Buradaki koymuş olduğum aparatı kolumuz orada bitti. Buraya alıyorum. Ve sıranın sonuna kadar modelimizi uygulayacağız. Sıra sonuna geldiğimizde diğer baştan iki tane daha keseceğiz. Buradan iki tane ilmek kestik. Evet, sıra sonundayım. Sonda iki tane ilmeğimiz kaldı. Bu iki ilmeği birlikte kesiyorum. Aparatımı koydum ve şuradan göstermek istiyorum. İlk kesimimizden sonra iki, dört, altı, sekiz sırayı ördük, kestik. Toplamda hemen şuradan bakalım, bir, iki, üç, dört, beş defa kesim yapacağız. Kaç santim öreceğiz? Hemen santimini de göstermek istiyorum. otuz santim uzunluğu olmuş kol boyumuzun uzunluğu otuz santim. Şu şekilde katlayın. İçi de aynı, dışı da aynı modelimiz.
on santim bilek genişliğimiz on santim. Diğer tarafı ölçmek istiyorum. on üç santimde üst kısmı. Evet, ben beş tane kesim yaptım ve yeteri kadar ördüm. Şimdi ise sayalım kaç tane. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz tane ilmeğimiz oldu. beş defa kesim yaptık. Karşılıklı kesim yapıyoruz. sekiz sırada bir kesimimizi yaptık ve şimdi ise arkadan tamamen ilmeklerimizi ters olarak örüp geleceğim. Terse çevireceğiz. Hemen şuradan göstermek istiyorum. Ne yapacağız? Bakın şu bir, iki, üç, dört sırayı haroşa olarak öreceğiz. Ve kollarımızı tamamen bitirmiş oluyoruz. Kollarımız ve roba kısmına bir tane ip gitmiş oldu. İpim çok az kaldı. İnşallah kolumun tamamını bitirir. Beden kısmına ise bir tane ipimiz daha var. Evet, arkayı tamamen ters olarak örüp geldim. Şimdi ise ön sıradayım ve yine aynı şekilde ters olarak örüyorum. Modelimizi bitirdik. Kol bandını yapıyoruz. Evet, arkanın iki dört tane arka sıradan ördüm. iki dört sıra ön sıradan ördüm. Ve şimdi arka sıradayız. Bir ters bir düze çeviriyoruz ilmeklerimizi. Hemen göstereyim. Şurada yaptığımız gibi bir düz bir ters, bir düz bir ters, bir ters bir düz, bir ters bir düz, bir ters bir düz, bir ters bir düz. Bu şekilde sırayı tamam edeceğiz. Şöyle göstereyim. iki dört beş sıra bir düz bir ters olarak ördük. Şimdi kesimimizi yapacağız.
Düzü düz taraftan, tersi ters taraftan kesiyoruz. Evet, kolumuzu kestik, tamamladık bu şekilde. Şimdi ise hemen kol kısmının bakın şuradan ipimizi bağlıyoruz. Misinalı şişimizle arkayı örmüştük. Arkada kaç ilmeğimiz vardı? Hemen onu bir sayalım. Bismillahirrahmanirrahim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört tane ilmeğimiz var arka bedende. Hemen şu şekilde yazalım. altmış dört ilmek. Evet, elli sekiz kollar, altmış dört ilmek arka, otuz altı ilmek önler. Önlerde otuz altı tane ilmeğimiz oluştu. Bu şekilde robayı tamamladıktan sonra kollarımızı elli sekiz ilmekle başladık. Bitişimiz ise kırk sekiz. on ilmek kestik. Şöyle gösterelim. kırk sekiz ile bitirdik. Evet. Şimdi ise beden çalışmasını yapacağız. Bedenimizi bağladık. Ee, burada ilik evimizi göstermek istiyorum. Bir sıra haroşa ördükten sonra ikinci sıra ilik evimizi açmıştık. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki sıra haroşa sırası ördükten sonra on üçüncü sırada ilik, ikinci ilik evimizi açtık. Şimdi yine aynı şekilde on iki sırayı tamamlayıp on üçüncü sırada ilik evimizi açacağız.
Evet. Hemen burada ilmeklerimizi değiştireceğiz. Burada bir tane düzümüz var. Ters, düz, ters olarak başlıyorum. Ki ilmeklerimiz, modelimiz düzgün gelsin. Bu sırada değiştireceğimiz için bu sırayı tamamlayıp geleyim. Şimdi arka sıradayız. Bu Selanik, bir tane Selanik ilmeğimiz var. Geri kalan ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, bedenimizi bitirdik. Şimdi burada beş tane artma yapacağız. beş ilmek arttıracağız. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane artma yaptım ve şimdi arka bedenle birleştiriyorum. Hemen yine buradan bakıyorum. Düz, ters, düz olarak gelmiş. Şimdi buraya geldiğimde de aynı şekilde beş ilmek arttıracağım. Şimdi yine aynı şekilde diğer önü arkayla birleştireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmek attım. Hemen yine buraya bakıyorum. Ters, düzle başlayacağız. Arkada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Bedeni artık birleştirdik. Kolları bitirdik. Evet, ilmeklerimizin yerlerini değiştirdik. Şimdi yine aynı şekilde ters, düz, Ters, düz, ters, düz, ters. Burada bir tane e, düz geliyor burası. Burada bir tane artma yapacağız. Bakın burada boşluk olmaması için düz ördük. Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Gelmediği zaman, denk gelmediği zaman bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet. Bakın ben hemen buradan bir tane artış yaptım. İkinci koltuk altındayız. Düz geldi. Şimdi buradan çok sıkı olmuş. Bir tane ters ördüm. Bir düz örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Burada artmama gerek kalmadı. İlmek sayılarım düzgün geldi. Olduğu gibi örüyorum. Evet, bu şekilde yeteri kadar ben yirmi beş santim otuz santim oluncaya kadar bedenimi öreceğim.